Herkese selamlar. Merhabalar değerli öğrencilerim. T Y T Matematik Soru Çözüm Kampımızın ilk konusu olan temel kavramların ilk testiyle bir aradayız. Haydi gelin başlayalım. X ve Y birer doğal sayı olmak üzere x artı y eşittir yirmi dört ise x çarpı y ifadesinin alabileceği en büyük ve en küçük değeri bulunuz diyor. Gelin bir kez daha yazalım şuraya. X artı y eşittir yirmi dört. Şimdi x ve y birer doğal sayısıysa atıyorum x yirmi dört y sıfır olabilir mi? Olabilir. Çarpımları ne yapacaktır? yirmi dört çarpı sıfır sıfır yapacak. yirmi üçe bir olabilir. Çarpımları yirmi üç olacak. İşte yirmi ikiye iki olabilir. Çarpımları kırk dört olacak. Bakın sayılar birbirine yaklaştıkça, olabiliyorsa aynı değer oldukça çarpımlar en büyük değer alır. Yani on iki artı on iki yirmi dört yapar. Çarpımları yüz kırk dört alabilecekleri en büyük değer olacaktır. En büyük değerimiz yüz kırk dört. En küçük değerimiz de sıfır. Bu şekilde burayı hallettik. Var mı sıkıntı? Güzel. Temel sorularla başlıyoruz. İkinci sorumuza bakalım. X ve Y birer tam sayı olmak üzere x çarpı y eşittir kırk sekiz ise x artı y ifadesinin alabileceği en büyük ve en küçük değeri bulunuz diyor. Hemen yazalım. Şimdi hocam bir çarpı kırk sekiz olur mu? Olur. İşte ikiye yirmi dört, üçe on altı. Zaten çok ihtimal yok. Tüm ihtimalleri yazıp görebilirsin. dörde on iki, altıya sekiz, sonra tekrardan sekize altı ve döngüye giriyor. Ancak tam sayı dediği için tam sayılar, bildiğiniz üzere tam sayılar nelerden oluşuyordu? Şöyle bir hatırlatalım. sıfır yazıyorduk. sıfırın solunda eksi bir, eksi iki, nokta nokta, eksi sonsuza kadar giden sayılar. Artı bir, artı iki, nokta nokta sonsuza kadar giden sayılar. Demek ki buradaki negatifleri ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Yani sen eksi bir ile eksi kırk sekizin çarpımından da kırk sekiz elde edebilirsin gibi. Şimdi o zaman burada alabileceğimiz en büyük değer nereden gelecek? Pozitiflikten gelecek. Yani x artı y bir artı kırk sekizden kırk dokuz bizim en büyük değerimiz olacak. E, en küçük değer de o zaman eksi bir çarpı eksi kırk sekizden gelmez mi? Gelir. Bunların toplamı eksi bir ile eksi kırk sekizin toplamı eksi kırk dokuz yapar. En büyük kırk dokuz, en küçük eksi kırk dokuz gelecektir. Tesadüf değil zaten, böyle olması gerekiyor. Var mı sıkıntı hocam? Güzel. Birer tam sayı diyorsa en büyük değerin zıttı en küçük değer olmuş olacaktır. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Devam ediyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. A B C birer pozitif tam sayı olmak üzere. Güzel. A çarpı B eşittir on sekiz, B çarpı C eşittir yirmi dört olduğuna göre A artı B artı C toplamının alabileceği en büyük ve en küçük değeri bulunuz diyor. Bakın şurada şuna dikkat edeceğiz. Ortak olan B'ler varsa bu B'ler aynı değer olmak zorunda. Yani buradaki B'ye atıyorum bir diyorsam buradaki B'ye de bir diyeceğim. Şöyle yapalım. Buradaki B'ye de bir diyeceğim. Şimdi bak buraları bir yazarsam A on sekiz değerini almış olur. Atıyorum B iki olmuş olsaydı A dokuz olacaktı. Toplamlarını sorduğu için bana en büyük değerini bulamazdım B'ye iki yazarsam. Ama bir yazarsam bulabilirim. Bakın C de buradan yirmi dört gelecek. O zaman en büyük değer için Söyleyin bana. A on sekiz, B bir, C yirmi dört. yirmi dört bir daha yirmi beş, on sekiz daha kırk üç olacaktır. Tamam. Pekala. Şimdi gelelim en küçük değeri bulmaya. Şurada bir kez daha yazalım. A çarpı B, B çarpı C, on sekiz, yirmi dört. Peki. Şimdi burada ortak bir değer seçeceğim. B değeri ve bunları olabilecek küçültecek. Şimdi üç sayısını seçersem A altı olur. C sekiz olur. Peki altı sayısını seçersem, değil mi? altıdan daha büyük seçebileceğimiz sayı var mı? dokuz olmaz. on iki sağlamıyor. on sekiz sağlamıyor. Güzel. Demek ki altıyı seçeceğiz. altı kere dört yirmi dört. A'da üç olur. altı kere üç on sekiz. Güzel. En küçük değer gelir. A'mız üç, B'miz altı, C'miz dört. altı dört daha on, on üç değeri gelecektir. En büyük değerimiz kırk üç, en küçük değerimiz on üç gelecek. Var mı sıkıntı hocam? Güzel. Buralara da temelleri iyi bir şekilde atalım ki bu her zaman her yerde karşımıza gelebilir. Bu arada arkadaşlar sesim yorgun geliyorsa kusura bakmayın. Gece geç saatlerde çektiğimizden dolayı biraz kısık sesle çekmek zorundayım. Bu sebepten ötürü ama sıkıntı yok. Bu şekilde devam edeceğiz. A B C birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere çok güzel. E, alabileceği en küçük değeri bulunuz diyor. Şimdi A artı iki B eksi üç C. Alabileceği en büyük değer sonsuz tane bayağı değer alabilir. Pozitif dediği için. Onu bulamayız ama alabileceği en küçük değeri bulabilir. Şimdi burada değerli arkadaşlarım şurasını artı olarak değiştirelim, tamam. Şimdi eksi dersek ihtimaller çoğalır. Artı olarak değiştirelim, tamam mı? Yoksa soru hatalı oluyor. Onu yazarken dikkat etmemişiz, kusura bakmayın. Şimdi burada sıfır veremem. Verebileceğim sayılar birden başlayacak. bir, iki, üç nokta nokta gidecek. E buradaki en küçük sayıları istiyorsam, bu, bu değerin en küçük değerini bulmak istiyorsam bir sayısını C'ye vermem lazım. Şimdi B sayısını B'ye verirsem C'ye iki verdiğim zaman altı, altı artı ikiden sekiz olacak. iki B artı üç C için düşündüğümüz zaman. Ama ben burada üç C'ye bir verirsem iki B'ye iki verirsem bak yedi oldu, daha da küçüldü. A'ya da üç vereceğim. üç artı iki kere iki dört artı üç çarpı birden üç yapar. Topladığımda on değeri gelecektir. En küçük değer budur, tamam. Toplama olacak, dikkat edin. Çünkü farkı olsa şu. Şimdi bir yazarım, iki yazarım, üç yazarım değil mi? Çünkü eksi üç çarpı C olduğu için ben C yerine yüz de yazsam bu sayı iyice küçülecek. bin de yazsam iyice küçülecek. O zaman hatalı bir değer oluyor, tamam arkadaşlar. O sebepten ötürü. A artı iki B artı üç C olması gerekecek, tamam. Umarım anlaşılmıştır. Gözden bir şey kaçmıştır arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi bu denklemi sağlayan kaç tane A B sıralı ikilisi olduğunu bulunuz diyor. A çarpı beştir otuz altı. Gelin burada teker teker yazalım. Tüm ihtimalleri yazacağız. Tam sayılar olduğu için arkadaşlar ihtimaller çoğalacak.
Yani bire otuz altıyı alabilirim. Doğru. ikiye on sekiz, üçe on iki, dörde dokuz. dört kere dokuz otuz altı. Başka hocam altıya altı alabilirim. Sonuçta birbirinden farklı A ve B birbirinden farklı tam sayılar demiyor. Güzel. Sonra dokuza dört alabilirim. Bakın A B sıralı ikilisi diyor. Tamam. Hocam dörte dokuza dokuza dört aynı şey değil. Niye aynı şey değil? Çünkü bak A B olarak gösterirsem A dört B dokuz. Öbür türlü A dokuz B dört. Bak aynı şey değil. Tamam. dokuza dört. Başka hocam. on ikiye üç, on sekize iki, otuz altıya bir. Bir de hocam bunların bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz sıralı ikilinin bir de hocam dokuz tane şöyle olacak. Eksi bir ile eksi otuz altının çarpımından da gelecek. İşte eksi iki ile eksi on sekizin çarpımından da gelecek. Ha, bu ihtimaller de geleceği için hocam sen burada dokuz pozitif durumdan geliyor. dokuz tane de negatifleri de var hocam, bunlardan da geliyor deyip bana kaç tane sıralı ikili dediğimiz zaman on sekiz tane sıralı ikili vardır demen gerekecek. Tamam. on sekiz bulan arkadaşları tebrik ediyorum. Harikasınız, doğru bir şekilde çözdünüz. X ve Y birer pozitif tam sayı olmak üzere üç x artı dört eşittir doksan olduğuna göre y'nin alabileceği değerler kümesini bulunuz. Şimdi şöyle yazdım. Şimdi ben burada y'ye değerler vereceğim. Atıyorum işte y'ye bir değerini vereceğim. dört kere birden dört. seksen altı kaldı. seksen altı üçe bölünür mü? Bölünmez. İşte iki vereceğim. sekiz. Ee, karşıya attığım zaman seksen iki üçe bölünmez gibi. dört kere üç on iki. doksandan on iki çıkarsa ne kalır hocam? yetmiş sekiz. yetmiş sekiz üçe bölünür mü? Bölünür. yirmi altı. Tamam. Ee, işte mesela burada mesela Y sıfır seçemem çünkü pozitif diyor. Y sıfır olsa pozitif olmaz. altı durumu düşünürsem yirmi dört. doksandan yirmi dört çıkınca altmış altı kalır. Ee, bu da yirmi iki sayısına ulaşırız. Evet. Bakın burası üç artınca burası dört azalıyor. Bunu uygulayabilirim. Ki zaten katsayıları orantılı olacak. Yani atıyorum burası dokuz olurken burasının on sekiz olması gerekecek. İstersen sağlaması yapalım. dokuz kere dört otuz altı. on sekiz çarpı üç elli dört. elli dört otuz altı daha doksan gelecek. Bir üç daha arttırdım on iki. Bir dört daha azalttırdım on dört. üç arttırdım on beş. dört azalttım on. üç arttırdım on sekiz. dört azalttım altı. üç arttırdım yirmi bir. dört azalttım iki. Bundan da daha değeri gelmeyecek. Y'nin alabileceği kümeyi gösterin derseniz üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir olacak. Tamam. Var mı sıkıntı arkadaşlar? İstersen yirmi bir dene. yirmi dört çarpı dört seksen dört. üç çarpı iki altı doksan sağlayacak. Tamam. Bakın bu katsayı durumlarda bu üç şu tarafa bak artış miktarı üç, bu dört de azalış miktarı olarak geldi gibi düşünebiliriz burada. Tamam. Umarım bu mantık anlaşıldı.
Evet, şimdi on iki ile bölümünden elde edilen bölüm sekiz ve kalan beş ise A doğal sayısını bulunuz diyor. Şimdi bir sonraki testte daha detaylı anlayacağız ama burada da şey yapalım. Şimdi bir sayı on iki ile bölündüğünde şöyle yapalım. Bir A doğal sayımız var. on ikiye bölmüşüm. Bölüm sekizmiş. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Biliyoruz bunu. Kalan beşmiş hocam. Bak biz burada şunu ne yapıyorduk? Sizlerin de bildiği üzere. Şu ikisiyle bölenle bölünen.
Bu sorudaki A bölünen ifade bölen on iki çarpı bölüm sekiz artı kalan eklenerek bulunur. Yani bölünen sayı bölen çarpı bölüm artı kalan şeklinde bulunuyor. Buradan on iki çarpı sekiz doksan altı, doksan altı artı beşten A doğal sayısı yüz bir gelecek.
Soru sekize geldik arkadaşlar. Yukarıdaki bölüm işleminde A ve K birer doğal sayı olmak zorunda zaten, bunu biliyoruz. A sayısını alabileceği en büyük değer. Şimdi hocam biz A sayısını nasıl buluyorduk hatırlayacağınız üzere. on üçte yediyi çarpıyoruz. Üzerine bir de K ekliyoruz. Şimdi burada A ve K birer doğal sayı olduğunu biliyorsam sıfır değerini verebilirim. Yani kalansız olabilir bir bölme işlemi. Doğru. Yani örneğin sen kırkı beşe böldüğün zaman sekiz kere beş kırk. Kalan sıfır demiyor musun? E bu da sonuçta bir bölme işlemi. Doğru. Kalan sıfır olabilir. on üç çarpı yediden A'nın alabileceği doksan bir sayısı on üç çarpı yediden gelen en büyük değer olabilir. Sıkıntı yok. Şimdi peki kalan en büyük kaç olabilir? Buradaki bölüm kısmı yediden küçük olmalı. yediden küçük en büyük sayı kaç hocam? altı. altı olabilir. altı yazdıktan sonra ne olur hocam? doksan bir artı altıdan doksan yedi en küçük değeridir. Peki hocam doksan yedi hakikaten sağlar mı? doksan yedi sayısını on üçe böldüğümüz zaman yedi kere on üç doksan bir, kalan altıdır. Hakikaten sağlar. Tamam. Var mı sıkıntı? Yani bunların toplamını soracağım. Toplayalım. yedi bir daha sekiz, dokuz dokuz daha yüz seksen sekiz yapacaktır. Var mı sıkıntı? Çok güzel. Şunu öğrendik o zaman. Bir bölüneni bulmak istiyorsam bölenle bölümü çarpıp kalanı ekleyeceğim. Bir de kalan bölümden küçük olmalı. Yani yediden küçük olmalı burada olduğu gibi. Var mı sıkıntı? Haydi enerji tavan, yola devam. Evet, bir dört basamaklı üç yüz elli altı A doğal sayısı iki ile bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerler toplamının bulunması. iki ile bölünebilmede son basamağa bakılır. Son basamak ikinin katı ise bu bölünür demektir hocam. ikinin katı ise son basamak bölünür. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi buradaki dört basamaklı sayı bak bir, iki, üç, dört. Ben burada son basamağa bakacağım. Yani A sayısına bakacağım. Hı. Buradaki A sayısı mesela sıfır ise sıfır ikiye bölünür mü? Bölünür.
Bölünebilmek demek hocam kalansız bölmek demektir bu arada yani, tamam mı? Onu söyle, anlamış olalım. Mesela buradaki A bir olursa olur mu? Kalan bir olur, tam bölünmez. iki olur, dört olur, altı olur, sekiz olur. ikinin katı son basamak A için. A'nın alabileceği değerler toplamı sıfır, iki daha iki, dört daha altı, on iki, yirmi olacaktır bizler için. Var mı sıkıntı? Pekala. Geldim bu testimizin son sorusu olan soruma. Bak iki ile tam bölünebildiğine göre x artı y toplamını alabileceği en büyük değeri bulunuz diyor. Bak şimdi dikkat. Ben buradaki y sayısı ile ilgileniyorum. X sayısıyla bir işim yok. Tamam. Çünkü iki ile tam bölünebilme son basamağa bağlı. Yani birler basamağına bağlı, y'ye bağlı. Y burada sıfır değerini iki, dört ve altı ve sekiz değerlerini alabilir. ikiye bölünebilmesi için. Ancak rakamları farklı için sıfırı veremezsin. Rakamları farklı diyor sonuçta. Sıfır sayısını da alamayacak, bu değerleri alacak. E ben bu x artı y'nin en büyük değerini arıyorsam buradaki y'nin en büyük değeri olan sekizi alsam, değil mi? Mantıklı. Pekala, sekiz cepte. Şimdi sayıya bakalım. üç x beş sıfır sekiz sayısı. Şimdi ben burada x yerine yazabileceğim. Bunlar rakam olmak zorunda çünkü. Bu basamaktaki her bir sayı, yani mesela buradaki üç bir rakam. Buradaki x sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz değerlerinden birini alabilir normal şartlarda. Rakamları farklı demesi. Ama bak sıfır rakamları farklı olduğu için alamazsın. beşi alamazsın, sekizi alamazsın, üçü de alamazsın. En büyük kaç alabilirsin o zaman? dokuzu alabilirsin. dokuz, bir sekiz ile topladığımda on yedi gelecektir bize. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Evet. Bir sonraki testimizde on birinci soruyla birlikte devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Peşi ardına gelecektir değerli arkadaşlarım soru çözümleri, tamam. İnşallah aynı günde dört video attığımız zamanlarda birer saat arayla ya da yarım saat arayla yüklemiş olacağız inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İkin, ilk günün ikinci testinde görüşmek üzere.